Herkese yeniden merhaba. Bu videoda hücre zarından madde geçişleri konusuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Başlayalım. Bir önceki videoda pasif taşımayı anlatmıştım. Pasif taşımanın adı altında difüzyon ve onların altındaki basit ve kolaylaştırılmış difüzyon ve bir de ozmoz konularını anlattık ve bitti. Şimdi burada diğer çeşitleri, yani aktif taşıma, endositoz ve egzositoz konularını anlatacağım. Tabii ki yeri geldikçe de bunları birbirleriyle karşılaştıracağız. Şimdi gelelim aktif taşımaya. Aktif taşımada pasif taşıma gibi hücre zarından geçiş yapabilecek moleküllerin geçiş yöntemidir. Ancak pasif taşımada geçiş çok yoğun olan ortamdan az yoğun olan ortama doğru olduğu için molekül, tabii bu pasif taşımanın konusu, molekül kendiliğinden geçiyordu. Yani molekülü zorlamıyorduk. Molekül zaten bu geçişi kendisi yapmak istiyordu. Ama aktif taşımada işler öyle değil. Aktif taşımada moleküller az yoğun oldukları ortamdan çok yoğun oldukları ortama doğru geçiyorlar. Ve bunu kendiliğinden yapmıyorlar. Bu hücrenin kontrolünde gerçekleşiyor. Ve işte biz bu geçiş yöntemine aktif taşıma adını veriyoruz. Tabii ki az yoğundan çok yoğuna diyoruz ama her iki ortamın yoğunluğu eşit olduğu zaman da aktif taşıma gerçekleştirilebilir. Bu olayın gerçekleşmesi sırasında enerji harcanıyor, A T P enerjisi harcanıyor. Burada enzimler görev alıyor ve burada geçişi taşıma proteinleri sağlıyor. Yani moleküller fosfolipid tabakasının içinden geçmiyorlar. Sadece taşıma proteinleriyle geçiş yapılıyor. Ve taşıma proteinleri gradiyentin tersine, yani yoğunluğun tersine bir akış göstereceği için de burada enerji harcanmak zorunda kalıyor. Bu olay çift taraflı gerçekleşen bir olaydır. Yani molekül bu olayı kullanarak, tabii ki yoğunluğun yerine göre değişecek bu, dışarıda çıkabilir, içeri de girebilir. Burada önemli olan molekülün hangi tarafta daha az olduğudur. Buna göre hücreler molekülleri alırlar ya da atarlar. Ve tabii ki burada bir enerji harcanması söz konusu olduğu için bu olay sadece canlı hücrelerde görülür. Yani cansız bir hücrenin aktif taşıma yapabilme ihtimali yoktur. Şimdi aktif taşıma bu kadardı. Gelelim endositoza. Endositoz dediğimiz olay artık zardan geçebilecek boyuttaki moleküller için değil, zardan geçemeyen, yani zarın içine sığmayan büyük moleküller için geçerli bir yöntemdir. Burada hücre zarından kendiliğinden geçemeyecek büyüklükte olan maddeleri hücre içine almaya çalışıyorsak bu endositoz. Atmaya çalışmak ise birazdan anlatacağım egzositoz konusu olacak. Bu olay nasıl gerçekleşiyor?
Burada bir hücrem var ve hücremin içine girmek istediğimiz bir molekül var. Bunu içeri sokacağız ve burada şöyle örneklendireyim. Şu hücre zarı olsun. Şunlar hücrenin taşıma proteini. Bu olay sırasında bir fosfolipid ya da bir taşıma proteini kullanamayız. Çünkü geçiş yaptırmak istediğimiz molekül şöyle kocaman bir şey. Bunun şu deliğe sığması mümkün değildir. O yüzden artık hücre zarının içerisindeki yağlarla ya da proteinlerle hiçbir işimiz yok. Burada hücre zarı bir bütün gibi davranıp hep beraber bunu içeri almaya çalışıyor. Bunu almaya çalışırken de iki farklı yöntem var. Birazdan o iki yöntemden bahsedeceğiz. Ama genel bir özelliklere gelecek olursak. Bu sırada hücre bunu içeri alırken zorlanıyor ve zorlandığına göre enerji harcamak durumunda kalıyor. Ve tabii ki enzim de kullanılıyor. Zaten enerji harcanıyorsa enzim kullanılmak zorundadır. Burada taşıma proteini kullanılmıyor. Şurada da demin bahsettiğim gibi. Çünkü şu molekülü bunun içine sığdıramazsınız. O yüzden burada taşıma proteini kullanımı mümkün değildir. Ve burada bir taşıma proteini ya da bir fosfolipid tabakasının kullanımı olmadığı için içeri almak istediğiniz molekülün ne tarafta daha fazla olduğunun da bir önemi yoktur. Yani yok içeride fazla, dışarıda fazla. Böyle bir şey yok. Burada yoğunluğun bir önemi yok. Bu hücre bu molekülü almak istiyorsa alır. Dışarıda çok ya da az olmasının hiçbir anlamı olmayacak. Burada birazdan da göreceğiz zaten. İçeri alım sırasında hücre zar yüzeyinde bir küçülme olur. Çünkü hücre zarı buradaki molekülün etrafını sarar ve etrafını sardıktan sonra sarılan bölge besin kofulu halinde hücre zarından ayrılır ve böylelikle zarda bir küçülme olur. Yani şöyle örnek göstereyim. Şu hücre zarı olsun, şu da içeri alacağım molekül olsun. Şurada mavi olan kısım bir süre sonra şöyle bir görüntü alacak. Mavi kısım şu şekilde içeride kalacak ve besin de onun içinde olacak. İşte bu bizim için besin kofulu olmuş oluyor. O yüzden hücre zarının bir kısmı besin kofulu halinde içeride kaldığı için bu sırada hücre zar yüzeyinde bir küçülme görülecektir. Ve tabii ki bu gene enerji gerektiren bir olay olduğu için gene sadece canlı hücrelerde görülecek. Ancak bütün hücreler endositoz yapabilir diyemiyoruz. Mesela bütün hücrelerde pasif taşıma ve aktif taşıma görülebilirken bütün hücrelerde endositoz ve birazdan anlatacağım egzositoz görülemiyor. Çünkü bu olayın olabilmesi için bir kere çeperin olmaması gerekiyor. Hücre çeperine sahip hücrelerde biz bunu göremiyoruz ve tabii ki genel olarak da prokaryotlarda göremiyoruz. Çünkü prokaryotlarda bir koful oluşumundan asla bahsedemeyiz. Çünkü koful zarlı bir organeldir. Zaten bu konudan sonra organellere geçeceğiz.
Ve zarlı organeller hiçbir şekilde bir prokaryotta bulunamaz. O yüzden prokaryotlarda yok. Sadece bazı ökaryotlarda var. Hücre çeperi olmayan bazı ökaryotlarda. Şimdi bazı istisnalar var tabii ki. Yani çepere sahip olup da endositoz yapabilme durumları olabiliyor. Ama genellemeler üzerinden konuyu işlememiz gerektiği için evet istisnaların olduğunu aklınızda tutabilirsiniz. Ama genel olarak bitki hücrelerinde endositoz var mıdır sorusunun yanıtı yoktur demelisiniz. Evet, istisnalar var kesinlikle. Ama genel olarak yoktur demeniz yeterli. Siz daha çok hayvan hücrelerinde görülürken bitki hücrelerinde görülmez şeklinde genelleseniz doğru olacaktır. Şimdi demin de söylediğim gibi bu olay iki şekilde gerçekleşecek. Neye göre? İçeri alınan besinin çeşidine göre. İçeri aldığımız besin katı bir madde de olabilir, sıvı bir madde de olabilir. İşte buradaki katı ve sıvı maddenin alım şekli farklı olacak. Şimdi onlara bakalım. Şimdi ilk olarak fagositoz ile başlıyoruz. Fagositoz içeri alınan bir katı madde ise gerçekleşiyor. Yani hücrenin içine almaya çalıştığı madde katıysa o zaman yapılan yönteme fagositoz diyoruz. Nasıl oluyor bu? Bunun en güzel örneğini amiplerde görüyoruz. Bu bir amip olsun. Varsayalım ki şurada da şurada bir katı besin var. Bu da onun içeri almak istediği katı besin. Şimdi katı besini bu amip fark ettiği zaman hemen sitoplazmik uzantılar oluşturuyor. Burada gördüğümüz bu sitoplazmik uzantılara yalancı ayak adını veriyoruz. Yalancı ayak dediğimiz bu sitoplazmik uzantılarla bu katı besine doğru ilerlemeye başlıyor. Ve bir süre sonra yeni görüntümüz aslında şöyle oluyor. Yani şuradaki katı besin bunun içinde kalmış oluyor ve bir süre sonraki yeni görüntümüz ise aslında şu. Katı besin tamamen içeri alınıyor. Yani sitoplazması ile ilerleyerek besini tamamen içeri alıyor ve içeride oluşan şu yapıya da besin kofulu adını veriyoruz. Fagositozda katı besin alınır, yalancı ayak oluşturulur ve bunu kim yapar? Amipler bunu yapabilir. Cıvık mantarlarda bunu görebiliyoruz. Kendi vücudumuzdan örnek verecek olursak da akyuvar hücrelerimizin mikropları öldürme şeklinden bir tanesi de budur. Tabii ki farklı yöntemler de var ama bu yöntemler T Y T konusu değil, A Y T konusu. Bağışıklık sistemi konusunda kısaca bir anlatılıyor. Orada göreceğiz. Ama işte akyuvarlar ve sadece akyuvarlar değil aslında vücudumuzda bağışıklıkta görev yapan fagositik hücre dediğimiz, yani fagositoz yapabilen hücreler vardır. İşte bu hücrelerin hepsi mikropları bu yöntemle öldürmekte.
Şimdi geldim bir diğer yönteme. Onun adı da pinositoz. Buradaysa içeri alınan madde sıvı. Sıvı bir maddenin hücre içine alım yöntemi ise pinositozdur. Farkı ne? Bunu bağırsak ve böbrek hücrelerinde oldukça fazla görebiliyoruz. Bu bir hücre olsun. Varsayalım ki işte bağırsak hücresi oluversin. Şurada bir besinim var. Sıvı bir besin bu kez. Şimdi sıvı besine doğru hücre ilerleyemez. Zaten bağırsak hücresi ya da böbrek hücresi sabit hücredir. Yani hareket edebilecek bir hücre değil. Ne oluyor? Sıvı hareket ediyor. Yani bu sıvı hareket ediyor ve bağırsak hücresinin zarına değdiği anda zarına değdiği noktadan bir çöküntü oluşturuluyor. Değdiği noktadan. Yani şu sıvı kısım akıyor, akıyor, akıyor. Hepsi nerede kaldı? İçeride kaldı. Bir süre sonra da burada oluşan bu görüntüye biz pinositik cep diyoruz. Ya da isterseniz sadece cep de diyebilirsiniz. Cep oluşur da desek olur. Bu cep bir süre sonra içeride kalıyor ve içeride kaldığı zaman şu şekilde besin kofulunu oluşturuyor. İşte bu besin kofulu da zaten oluştuktan sonra, bu hem fagositoz hem pinositoz için geçerli. Oluştuktan sonra hücre içi sindirim enzimleriyle bu besinler ya da her ne varsa içerisinde, bu bir bakteri falan da olabilir. Bu maddeler parçalanacak ve bu şekilde kullanılacak hale gelmiş olacak. Bunu da toparlarsak içeri alınan madde sıvı, olan olayın adı pinositik cep. Öbüründe içeri alınan madde katı, olan olaysa yalancı ayak oluşumuydu. Şimdi geldik son olaya. Bunun adı da egzositoz. Aslında endositozu anladıysanız egzositozu da anlarsınız. Çünkü bunun tam tersi ama çeşitleri yoktur. Egzositoz ise hücre zarından geçemeyecek büyüklükteki bir maddenin dışarı atılmasıdır. Şimdi içeri alıyorsam endositoz, dışarı atıyorsam egzositoz olacak. Ve tabii ki dışarı atım sırasında gene bir koful oluşacak. Ama tabii ki bu kofulun adına besin kofulu demeyeceğim. Bu kez sindirim kofulu, bu kez salgı kofulu ya da boşaltım kofulu adını vereceğim. Şimdi bu olayın da gerçekleşmesi sırasında gene enerji harcanacak ve tabii ki gene enzim kullanılacak. Ve tabii ki gene taşıma proteini kullanılmayacak. Çünkü şu şekilde düşünecek olursak gene şu hücre zarı olsun. Şu maddeyi dışarı atmak istediğimi varsayalım. Bunun bu delikten geçmesi mümkün değil. O yüzden de taşıma proteini kullanmamız mümkün değil. Ve bu olayda enerji harcadığımız için de gene canlı hücreler tarafından gerçekleştirilecektir. Ve gene aynı endositozda olduğu gibi dışarı atacağımız maddenin ne tarafta çok olduğu bizi ilgilendirmeyecek. Yani dışarıda mı çok, içeride mi çok önemli değil. Önemli olan hücre bunu dışarı atmak istiyorsa atacak. Yani az yoğun, çok yoğun gibi kavramlar hem endositoz için hem de egzositoz için geçerli değildir. Şimdi demin demiştim ki koful oluşacak. Şimdi bu kofulun İsmini aslında dışarı atılacak madde belirleyecek. Biz egzositoz olayıyla bir atık madde atabiliriz ya da özel bir salgı atabiliriz. Eğer atık madde atacaksak o zaman bu kofula boşaltım kofulu adını vereceğiz. Eğer atılan madde bir salgıysa, yani aslında amaç boşaltım yapmak, atık atmak değil, sadece ürettiğimiz bir salgıyı dışarı bırakmaksa o zaman bu kofula da salgı kofulu adını veriyoruz. Bu olay nasıl gerçekleşiyor? Şu hücre olsun gene. Bir salgı var. Bir şekilde hücrenin ürettiği bir salgı olabilir bu ya da metabolik faaliyetler sonucu üretilmiş olan bir atık madde olabilir. Yani bu boşaltım kofulu ya da salgı kofulu olabilir. Artık içeriğine göre değişecek. Ne olacak? Bu koful yavaş yavaş hareket edecek ve hücre zarı ile kaynaşacak. Hücre zarı ile kaynaştığı yerden içerik dışarı çıkacak ve daha sonra da burası tamamen hücre zarıyla birleşecek ve böylelikle salgı tamamen ya da atık madde tamamen dışarıda kalmış olacak. Yani bir zamanlar kofula ait olan zar hücre zarıyla kaynaşma yaptığı için bu olayda hücre zar yüzeyinde bir büyüme olacak. Oysa ki endositozda zar koful haline gelmişti. O yüzden küçülme oluyordu. Burada ise koful zar haline geldiği için büyüme gerçekleşecek. Bu olay hücre çeperi olan hücrelerde de görülebilir. Çünkü ökaryot olan hücre çeperi olsa da olmasa da her hücre boşaltım atığını ya da salgısını bu şekilde bırakabilir. O yüzden bitkilerde görülmez gibi şeyler söylemiyoruz. Kesinlikle çok net bir şekilde görülüyor. Ama burada söyleyebildiğimiz şey şudur. Prokaryotlarda görülmez. Çünkü prokaryotlarda bunun atılabilmesi için, olması için bir kofula ihtiyaç var ve bu koful dediğimiz yapının bir prokaryotta bulunma ihtimali yoktur. Tabii şunu diyebilirsiniz. E, prokaryotlar hücre zarından geçemeyecek boyuttaki bir maddeyi nasıl alacak ya da nasıl atacak? İşte onlar da tabii ki yöntemler kullanıyorlar ama bu yöntemler bizim müfredatımızda olan yöntemler değil. O yüzden onları zaten görmüyoruz. Biz sadece sınavda sorumlu olduğumuz ya da konularda sorumlu olduğumuz kısımla ilgilenmeliyiz. Şimdi demin de söylediğim gibi atılan madde atık olmak zorunda değildir. Özel bir salgı da olabilir. Örneğin işte emziren kadınlarda sütün üretilip dışarı bırakılması bu şekilde. Ya da ağladığımız zaman gözyaşlarımızın hücrelerde üretilip dışarı bırakılması bu şekilde. Ya da sindirim sistemimizde çeşitli salgıların sindirim kanalımıza bırakılması bu şekilde. Ya da üretilen hormonların bir kısmının, hepsi böyle değil ama bir kısmının üretildikleri yerden kana boşaltılması bu şekilde. Yani bu sadece bir atık atma yöntemi değildir. Hücrelerimizin çeşitli salgıları dışarı bırakması da bu şekilde gerçekleşir.
Evet arkadaşlar, bu konuyla beraber hücre zarından madde geçişleri bitti. Umarım anlattıklarımı anlamış ve beğenmişsinizdir. Bunlarla ilgili çok fazla soru çeşidi var ve biliyorsunuz ki konuların ardından hafta sonu soru çözüm videoları oluyor. İşte o soru tarzlarına orada değineceğim. Merak etmeyin. Anlamadığınız yer varsa orada daha iyi pekişecektir. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.